Fırat.
Güneş içeride mi?
İçeride. Güneşi de alıp gidiyormuşsun. Taşınıyormuşsunuz buradan.
Öyle olması gerekiyor.
Benim yüzümden yapıyorsun değil mi? Ben sana hislerimi açtım diye. Bak Fırat, benim hakkımda ne düşünürsen düşün, tamam mı? Ama benim yüzümden Güneş'i cezalandıramazsın. O daha yeni alıştı okuluna, arkadaşlarına, öğretmenlerine. Burada ne kadar mutlu görmüyor musun?
Biliyorum, görüyorum, farkındayım. Ama mecburum, ne yapayım?
Hep aynı bahane, farkında mısın? Mecburum Nesli, başka yolu yok Nesli. Babam da tam yedi yıl önce beni büyüdüğüm yerden koparıp ayırmıştı. Aynı bahaneyle. Arkadaşlarımdan, okulumdan, senden, senden ayırmıştı. Şimdi sen de aynı şeyi Güneş'e yapıyorsun. Bana olan kızgınlığının bedelini oğluna ödetiyorsun.
Bak Neslihan, bir şeyi açıklığa kavuşturalım. Taşınma kararımın seninle ve duygularınla uzaktan yakından alakası yok. Benim yaptıklarımdan her defasında bir anlam çıkarmaktan da vazgeç. Bu seni de yorar, beni de. Tamam?
Tamam kaptan ya. Gören de gemilerin battı zannedecek. Bir hal çaresine bakacağız. Hah, bak baban da geldi, ağlamayı bırak.
Ağlama mı? Oğlum? Niye ağladın sen babacığım? Ha? Söyle, bir şey mi oldu?
Anladım, senin yüzünden.
Benim yüzümden mi? Niye?
Götürecekmişim beni, taşınacakmışız.
Oğlum ben seninle konuşacaktım bu konuyu, anlatacaktım sana.
İstemiyorum, anlatma. Gitmeyeceğim, ben burada kalacağım Yaman dedemlerle.
Güneş. Güneş. Böyle olmadı hocam, kusura bakma. Güneş'in benden duyması gerekiyordu.
E, isteyerek olmadı. Ben Nesli'yle konuşuyordum.
Hocam böylesine hassas bir konu ulu orta yerde konuşulur mu?
Güneş senin oğlunsa benim de torunum. Yani dertleşiyordum ben. Geldiğini duymadım. Duysam söyler miyim? Susarım.
Burada tartışmak yerine acaba bir çözüm bulmaya mı falan mı çalışsak? Baba, müsaaden varsa biz bir Fırat'la konuşalım mı?
Rüzgar, iyi haberler ver bakalım.
Kozanoğlu öldü. Gürbüz Ağa'da.
Barutçu,
Barutçu, Barutçu maalesef Derviş Bey. Sırra kadem basmış. Evi, mekanı, metresinin evi hiçbir yerde yok.
ben her zaman sana ne derim? Zehirli bitkileri yok edeceksin. Onların kafasını keseceksin. Kafasını keseceksin ki hepten kurusunlar. Ama daha sen zehirli bitkileri bulamıyorsun. Bu nasıl olacak?
Siz hiç merak etmeyin Derviş Bey. Gerekirse memleketin altın üstüne getireceğim.
Rüzgar, benim ihtimallere tahammülüm yok. Güneş buraya, bu çiftliğe geldiğinde hiçbir yerde olmadığı kadar kendini güvende hissetmeli. Eğer torunun burada güvende değilse kimse ama hiç kimse kendini güvende hissetmesin. Anlatabildim mi?
Anladım Derviş Bey. Müsaadenizle. Ben gerekli talimatları vereyim adamlara.
Fırat'la konuş. Barutçu elini kolunu sallayarak gezerken benim içim rahat değil. Torunum burada, gözümün önünde olmalı. Yarın taşınacaklar.
Emredersiniz.